Merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlere Minecraft'ta skin nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle Google'a giriyoruz. Google'a girdikten sonra Minecraft yazıyoruz. Minecraft yazdığınızda zaten çıkıyor. Ben bunun altında linkini veririm. Normal Minecraft'ın altında linkini veririm normal bunun. Siz bu dosyaya bastığınızda bastıktan sonra gelir zaten önünüze böyle bir ekran. İşte burada skinler var. Ben hangisini seçsem acaba? Ee, bu güzelmiş, Mielsen. Aslında arkadaşlar bazı kişiler diyor ki onu indireceğiz. Hayır, indirmeyeceğiz. Normal ya da bu yani işte Minecraft'ımıza giriyoruz. Bu download skin'e basmayın. Aa, bu benim diğer skinimin aynısı. Bir tek dış renkleri falan değişik. Neyse arkadaşlar. Buna basıyoruz okey diye. Ben Keynet oynadığından dolayı olmuyor. Ben de oyuna daldım. Bu benim önceki skinim. Siz buraya buradan Milsen'i sağ tık yapıp kopyalıyorsunuz. Ben Milsen'i seçeyim. Kopyala dedik. Oyunumuza geldikten sonra username'ye Ctrl basarken aynı zaman Ctrl'a basarken aynı zamanda da B'ye basıyoruz. Mielsen yapışıyor. Edit profilin adınızı yazıyorsunuz. Ben Çağın yok. Aynen Çağın oyunda diyeyim. Benim çünkü ya nasıl desem adım öyle Çağın oyunda YouTube'da falan. Play'e bastıktan sonra biraz bekliyor. Ama sonuçta yine de giriyor. Lo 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 lo. Kaç dakika buna bir bakayım. Olmuş bu. Yani olmuş biraz. İşte girdik single player New World'a girdik. Yani bir tane orada da kurabilirsiniz. Gördüğünüz gibi skinimiz hazırda. Yani olmuş durumda. Ben şuradan bir köye gideyim ya. Lan bir git, bir git. Aa. Yürü. Hızlı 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 hızlı.
Onlardan korunabilir ki o bana yetti. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi olmuş durumda. Bir sorunuz olursa bana söylersiniz.